Soru 21. Hızları sırasıyla 100 metre bölü dakika ve 75 metre bölü dakika olan Mert ile Cenk aşağıda uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgenin etrafında sabit hızlarla koşacaklardır. Buna göre Cenk ve Mert dikdörtgensel bölgenin etrafında aynı anda ve aynı yöne doğru hiç ara vermeden koşmaya başladıklarında kaçıncı dakikada yine başlangıç noktasında aynı anda koşmaya başlayacaklardır? Arkadaşlar önce koşacakları yolun tüm uzunluğunu bulalım. 600, burası da 600 olacaktır ve şurası da 300 olacaktır. Tüm hepsini topladığımda koşacakları yol toplamda 1800 metre olacaktır. Mert 100 metre bölü dakikayla koştuğuna göre arkadaşlar 1800 metrelik yolu kaç dakikada koşacağını bulmak için bölmek lazım. Mert 18 dakikada koşacaktır arkadaşlar. Cenk ise 75 bölü dakikada koştuğu için bölmek lazım 75'e. O da 24 dakikada koştuğunda aynı noktaya geliyorlar arkadaşlar. Yani tabii farklı zamanlarda. İkisinin aynı zamanda aynı noktaya geldiği zamanı bulmak için arkadaşlar 18 dakika ve 24 dakikanın ekokunu almak lazım. Yani 18 ve 24 ekok. Bu da 72'dir arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı.